Database bir kere çok karakterli bir at. Her yarış karakterini gösterdi. Çok güveniyoruz ekip olarak. Çok inanıyoruz. Database'e benim hayalim Gazi süreci hep hissettiğim bir şeydi. Şu an mesela Dragon'la kıyaslanıyor. Tabii Dragon bir şeyleri ispat etmiş bir şampiyon artık. Aynı yol olduğu da söyleniyor ama ben buna katılmıyorum. Çünkü biz Dragon erkek tay denemede bin altı yüz metre koştu ve o güne kadarki en uzun mesafesi bin altı yüzdü. Ondan sonra biz uzun koşmayıp direkt Gazi'ye geldik. Database'de bin sekiz yüz koştuk, bin dokuz yüz koştuk, iki bin yüz koştuk. Ve sadece aynı olan şey şu, denemeler olan Sait Akson ve Mehmet Akif'i database'de de koşmayacağız. Çünkü biz database'de görmemiz gerekeni kendi ekibimizde gördük. Uzun mesafedeki görmemiz gerekenleri özellikle ekip için çok önemliydi. Sait Akson ve Mehmet Akif yarışları evet çok büyük yarışlar olsa da Gazi bizim taç yarışımız olduğu için o yolda onları koşmamızın atın kariyerine çok ekstra bir şey katacağını düşünmedik. Çünkü uzun mesafeyi bize gösterdi. Karakterini gösterdi. Sağlığı zaten çok iyi durumda. O yüzden o arayı dinlenerek geçirerek gelmesi bizim atçılık bakış açımıza çok daha uygundu. Sağ olsun ekibimiz de buna uydu. Beraber bu ortak fikri aldık. Artık bir ay sonra Gazi koşusuna bakacağız.